Bismillah, şeytandan Allah'a sığınıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, <clears throat> Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'i elçi olarak gönderdik. Şuayb, Şuayb, şubecik demektir. Mehdi'nin de bir ismidir. Yani küçük bir şube, yani küçük bir topluluk. Dedi ki ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Ondan başka ilahınız yoktur. Tek Allah. Bak her yerde bütün peygamberler aynı şeyi söylüyor. Bir Allah'a inanmak ve şükredilmesi. Ölçüyü ve tartıyı eksik tutmayın. Yani e, mazlumu mağdur etmeyin. Güzel ahlaklı olmuyor. Ölçüyü eksik tuttuğunda zulmetmiş olur. Gerçekten siz bir bolluk ve refah içinde görüyorum. Allah size bir bolluk ve refah vermiş diyor. Doğrusu sizi çepeçevre kuşatacak olan bir günün azabından korkuyorum. Ey kavmim, ölçüyü ve tartıyı adaleti gözeterek tam tutun ve insanların eşyasını değerinden düşürüp eksiltmeyin. Bak tam ahir zamana da bakıyor. Ahir zamanda bu zulüm oldu. Allah İnşallah. Ekonomik kriz meydana getirtti. Ve yeryüzünde bozguncu olarak karışıklık çıkartmayın, anarşi ve teröre girmeyin diyor Cenab-ı Allah. Eğer müminlerseniz Allah'ın bıraktığı helal işlerden olan kazanç sizin için daha hayırlıdır, bereketlidir, hastalık yapmaz, kötü yola gitmez, doğru yola gider. Ben üzerinizde bir gözetleyici değilim, ben sadece bildiriyorum diyor. Derler ki ey Şuayb, atalarımızın taptığı şeyleri bırakmamızı ya da mallarımız konusunda dilediğimiz gibi davranmaktan vazgeçmemizi senin namazın mı emrediyor? Bakın namaz ne kadar eksik görüyor? E, eski bir ibadet.
Evet.
Hazreti İbrahim devrinde var, Hazreti Şuayb devrinde var, Nuh devrinde var. Hiç eksiltmemiş Cenab-ı Allah. Atalarımızın taptığı şeyleri bırakmamız, mesela Darwinizm, materyalizm şu an. Ya da mallarımız konusunda dilediğimiz gibi davranmaktan vazgeçmemizi senin namazın mı emrediyor? Şimdi malın olsun ama fakirin hakkını da gözetmen lazım, değil mi? Onlar, yani insan mutlu olamaz ki birisi sürünürken insan keyif içinde yaşayamıyor. Yani evet. Onlar da kurtulduğunda.